Allah bizi cömertlerden eylesin. Amin. İşte tasavvufta da cömert olunması lazım. Herkese affetmek lazım. Affettiğin zaman Allah seni affeder. Affettiğin zaman Mevla seni affeder. Bir insanın hatasını örterseniz Allah-u Teala sizin 10 tane hatanızı örtüyor. Bir insanın günahını biliyor da örtersen Cenab-ı Allah senin 10 tane günahını affediyor. Af lazım. Ne yazık ki bizde o af, bizde o cömertlik yok. Kim olursa olsun kızdık mı onu gördükçe nefretle bakıyor. Bizdeki olan iman şuası nefrete dönüşüyor. Hemen o görür görmez o da yönünü dönüyor. Ne olur güler yüzlü olursak iman şuası onun etrafında lem'a yapar. Onun habis olan, nefsine esir olan insan sendeki gelen şua ile, sendeki olan o cemalle, sendeki olan o nazarla erimeye başlar. O da şefkatle, merhametle ne yapar? Sevmeye başlar. Bu yol sevgi yolu. Bu yol aşk yolu. Bu yol muhabbet yolu. Bu yol sevgi yolu. Hangi evliyadan bahsedeyim ki? Hepsi de cömert olmuşlar. Allah için kalplerinden sevgiyi atmışlar. Mal sevgisi, mülk sevgisi, kasa sevgisi, makam sevgisi hepsini atmışlar. Allah sevgisiyle kalpleri dolmuş, nurlanmış.